Ben de bineyim mi anneciğim? Sıkı tut, sıkı tut.
Sen de bir.
Ben de bineyim. Bu parkı beğendin mi Ela? Ha? Kaldın yukarıda. <laughs> Bırakma. Bırakma, düşebilirsin. Bırakma. Evet. Hadi bir de kapalı kaykaydan kay.
Bu ne anne?
O da öyle tırmanma, içine girme.
Nasıl içine giriyorsun ki?
Deliklerden giriyorsun.
Anne bize gitme. Ama nasıl işte? Tırman ne?
Aşağıda da var bak. Aşağıda küçük bir delik var. Oradan girebilirsin.
Böyle mi?
Sarıda. Sarıya bak. O mor.
Anne. Sen.
Tamam. Yeşilden de girebilirsin. O yerdeki yeşilden de girebilirsin.
Bu ne peki?
Evet.
Bu ne?
O da tırmanmak için.
Bu ne?
Nereye gidiyorsun Ela? C, E, çık bakalım.
Kaymak istiyorsan kayabilirsin.
Kayacağım.
Hadi gel o zaman gir o deliklerden. Merdivenleri yok bu kaydıran. Gir o deliklerden. Mordan girebilirsin. Daha kolay olur. Arkadaş mı var? Gir. Gir anneciğim. Hadi gel gir. Ben orada bekleyeyim seni. Ela'cığım giriyor musun? Bak şuradan girebilirsin, gel.
Ana.
Buradan mordan girebilirsin. Buradan da bak karşıda kaydırak. Oradan mı geçeceksin? Geç bence buradan. Orada arkadaş var.
Anne.
Hadi ben oradan bekliyorum.
Anne. Anne. Anne.
Neredesin? <laughs> Haydi bakalım.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. <laughs> Evet, Ela bir tünele girdi. Hadi Tweety.
Olur. Tamam evet.
Gel bakalım. Evet. <laughs> Bir daha mı? Hadi bay bay yap. Bay bay yap, kapatayım Ela'cığım. Köpek var. Orada kocaman bir köpek var.
Hadi sen de git oradan ablanın arkasından. Oradaki tünelden de geç. Hadi. Geç.
Geçemiyor.
Neden? İzin veriyor musun ablası? Oradan geçebilir miyiz?
Ben bir şey bakıyorum.
Anlamadım.
Ben bir şeye bakıyorum.
Ela'cığım arkasından emekleyerek geçebilirsin istersen. Hı. Git sen de. Hadi geç. Geç, sana yol veriyor abla. Merhaba. <laughs> Evet, oradan kayarak inebilirsin.
Ben her gün buradan kayarım zaten.
Abla da hep oradan kayıyormuş. Hadi bak oradan kay Ela. Kaydırak arkanda.
Nerede?
Orada.
Buradan kayacağım.
Hayır, o diğer taraftan kay. Gel. Bak oradan gelen arkadaş var bir tane. Gel bu taraftan kay Ela. Orası kaydırak değil ki anneciğim bak. Gel. Oradan. Arkanda kaydırak bak. Anneciğim. Çek bak, eline dikkat et, arkadaş geliyor. İzin ver arkadaş geçsin sonra sen çık. Tamam. Evet, geç sen de oradan kay. Evet. <laughs> Hadi bay bay yap anneciğim. Ela bay bay yap. <laughs>